Arkadaşlar 6. soruyla karşınızdayız. Güzel bir silindir sorusu. Çözümü dikkatle incelerseniz sizin faydanız olacaktır. Kolay gelsin. Yanda verilen silindir şeklindeki salça kutusunun yan yüzeyine etiket yapıştırılacak. Dikdörtgen şeklindeki bu etiketin KL uzunluğu silindirin taban çevresinin yarısı kadar. O halde bize taban çevresi gerekiyor. Bakalım, taban yarıçapının uzunluğu 4 cm olan bu silindirin yüzeyine etiket yapıştırıldıktan sonra etiketle kaplanmayan yan yüzeyin alanı. Etiketle kaplanmayan alanı bulacağız. Şimdi öncelikle KL uzunluğunu bulalım. KL uzunluğu içinde taban yarıçap uzunluğunun 4 cm olduğunu biliyoruz. KL uzunluğu için taban çevresini bulalım. Çünkü KL taban çevresinin yarısıydı. Taban çevresini biz 2 pi r'den bulacağız. Çünkü bir çemberin çevresi ya da dairenin çevresi 2 pi r ile bulunur. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapım 4, 24'tür. KL demek ki bunun yarısı olduğu için 12 santimdir. KL'nin 12 santim olduğunu biliyorum. Arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Etiketin tüm alanını bulup silindirin tüm yan yüzey alanını bulup etiketin alanını da ondan çıkarttığımızda kaplanmayan alanları bulabiliriz. Benim tercihim şu olacak. Şurada kaplanmayan, şurayı temsil eden bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgenin uzunluğu yani yüksekliği 2, eni ise 12. Dolayısıyla bunun alanı 24'tür. Aynısı arkadaşlar aşağıda da var. Şurayı temsil eden 24. 24 artı 24'ten 48 santimetre kare ön yüzde kaplanmayan alanlar. Ancak arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekir. Bir de arka yüzün tamamında etiket yok. Dolayısıyla biz arka yüzü bulacak olursak arka yüzde şöyle bir 12 santimlik en var. O halde eni 12 santim, boyu da 12 santimetre olan aslında arka yüzde bir kare var. 12 çarpı 12 arka yüzün tüm alanı 144 ve bunun hiçbir yerine etiket ulaşmadı. Dolayısıyla 144 santimetre kare ile 48 santimetre kareyi yani öndeki boş alanları toplar isem 192 santimetre kareye ulaşırım. Etiketin ulaşmadığı, etiketin kaplamadığı alanlar benim için ortaya çıkmış olur. Cevabım 192.